Merhaba arkadaşlar, geliştiren test elli sekizdeyiz. Gölge olaylarına devam ediyoruz. İlk sorumuz, özdeş X, Y, Z topları ile özdeş noktasal K L ışık kaynakları düşey düzlemde bir perde önünde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre perde üzerinde oluşan tam ve yarı gölge aşağıdakilerden hangisine benzer? Evet arkadaşlar, önce bakın en baştaki kaynaktan ışınları çizelim. Buradan çizdiğimizde şu şekliyle X'in burada bir tane gölgesi oluşacak. Fakat L buradaki gölgeyi kısmen aydınlatacak. L'den çıkan ışınlar Y'ye ulaştığında Y cismine burada bir tam gölge oluşacak. Çünkü bu bölge K'dan ışık alamaz. Ama şurası bakın bu bölge ise L'den ışık alabilir. Demek ki etrafı yarı aydınlık, iç tarafı ise karanlık olacak. Şimdi aynı şekilde buradan Z'ye çizdiğimde arkadaşlar yukarıdaki gibi aynı büyüklükte, karaladığım kadar aynı büyüklükte bir tane tam gölge oluşması beklenir. Fakat arkadaki K kaynağı bu X cismimize ışın gönderir. Bakın şurayı, şuraya hiç kimse ışık alamaz şu bölgede. Şu kalan kısmını ise K aydınlatacağı için L'den gelen bölge kısmen aydınlatılacak. Dikkat ederseniz şu ta K'dan oluştuğu için küçük bir bölge. Şurası koyu olan yer Y'deki L'den oluştuğu için koyu bir bölge ve etrafları da aydınlık. O halde cevap A seçeneği olur. İkinci sorudayız. Özdeş X, Y, Z yarım küresel, küresel cisimlerinin noktasal ışık kaynakları üzerinde noktasal ışık kaynakları düşey düzlemdeki perdeler önüne yerleştiriliyor. Buna göre hangi cisimlerin perde üzerinde oluşan görüntüsü daireseldir? Evet arkadaşlar, cisimler kaynak önüne yerleştirildiğinde onların kesit alanı önemlidir. Kesit alanından ışık geçemeyerek arkada o kesit alanın gölgesi oluşacaktır. Şuranın dikkat edersen bu taraf kesik olması önemli değil. Buradaki kesit alan dairesel bir bölgedir. Dolayısıyla burada yine dairesel bir şekilde gölge oluşacaktır. Bununla bunun bir farkı yok arkadaşlar. Burası da yine kesit alan daireseldir. İçinden hatırlayalım. Yarım küre kesilmiş. İç tarafına bakıyorsunuz. İç tarafı bunun düz değil. Bir nedir? Dairedir. O halde buradaki gölgesi de bunun dairesel olacaktır arkadaşlar.
Buraya geldiğimizde bunun kesit alanı dediğimizde yarım daire dikkat ederseniz, yani bunun da ışı, buradaki şeyi yarım gölge şeklinde yine oluşacak. Şöyle yarım gölge şeklinde oluşacak. Dairesel olanlar Y ve Z olacaktır. Cevap D seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Karanlık bir ortama paralel ışık kaynağıyla aydınlatılan bir topa şekildeki K L M noktalarından gözlemciler bakıyor. Buna göre gözlemciler topu nasıl görür? K, kaynağın olduğu bir yerden baktığı için tamamen aydınlık görecektir arkadaşlar. Yani şu ifadeler zaten yanlış oluyor. M, bakın tam bir kesit alanını düşünürseniz burasını, şu tarafı aydınlık, üst tarafı aydınlık görecek ve ışınlar arka tarafa, arka gelen ışınlar göze ulaşmadığı için bakın buradaki bütün ışınlar aşağı doğru yansıyacak, göze ulaşmayacak. Ama buradaki ışınlar yansıyarak göze ulaşabilecek. Dolayısıyla yarım daire şeklinde görür. M'de yarım daire şeklinde görür. Cevap C şıkkı çıkıyor. Peki B, L niye öyle oluyor? Bakın yukarı doğru, e, buradan bu tarafa doğru gittikçe kaynağa geliyorsunuz ve hepsini göreceksiniz. Burada yarım yarısını görürken bu tarafa doğru hareket ettikçe gördüğünüz aydınlık bölge gitgide artacak. Bakın gördüğünüz gibi aydınlık bölge artıyor ve en sonunda buraya geldiğinizde tam aydınlık oluyor. O halde cevap C seçeneğidir. Dördüncü sorudayız. Karanlık ortamda X ve Y toplarıyla noktasal K L ışık kaynakları düşey düzlemdeki bir perde önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa perde üzerinde oluşan tam gölge alanı artar. Neler oluşuyor bir bakalım burada. L'den gelen ışınlar, ışınlar topun alt ve üst taraflarına yaparsak, gönderirsek böyle bir karanlık bölge oluşur. Aynı şekilde K'dan X topuna gönderdiğimizde alt sınır burada, üst sınırı da belirleyecek şekilde şöyle bir şey gönderirsek, ışın gönderirsek burada da bu şekilde bir yarı gölge oluşur. Bakın. Burası tam gölge ve burası da yarı gölge. Neden yarı gölge? L burayı aydınlattığı için. Şeklimiz bu. X'i kaldırdığımızı düşünelim arkadaşlar. X topunu kaldırdığımız anda K'dan gelen ışınlar bakın Y'ye çarptığında daha iç bir bölgeye gelecek. Şu, burası da daha küçük bir alanda tam gölge oluşmuş olacak.
X'i kaldırdığımızda çünkü ışınlar daralacak ve şu alt tarafta, yani daha önceki Y'den gelen ışınların altında bir bölge oluşacak. Olmadı. Y'yi kaldıralım. Y'yi kaldırınca zaten bütün tam gölge diye bir şey kalmayacak. L ışık kaynağı her tarafı aydınlattığı için yarı gölge oluşacak. Biz perde üzerindeki tam gölgeyi artırmaya çalışıyoruz. L ışık kaynağını kaldırmak, bunu kaldırdığımızda burayı, şu yarı gölge kısmını L aydınlatıyordu. O zaman bu aydınlatmayacak ve bu K kaynağından şu altta, şu kocaman daire hiç ışık alamayacak. Dolayısıyla daha önce bu kadar olan, şu küçücük olan tam gölge artık kocaman bir tam gölgeye dönüşecek. Evet, doğru cevap üç olacak, yani, yani C seçeneği. Beşinci sorudayız. Karanlık bir ortamda küresel ışık, ışık kaynağıyla bir top şekildeki gibi yerleştirilerek K noktasından bakıldığında ışıklı cisim halka gibi görülüyor. Gerçekten öyle mi? Çiziyorum bakın arkadaşlar. Üst tarafından buraya. Biraz eğri oldu. Evet, buradan da buraya. Şurayı göremeyecek. Bu bölgede topun gölgesi düşecek. Ama etrafındaki halkalı aydınlık bölgeyi görebilecek. Şimdi diyor ki burada topu ışıklı cisme yaklaştırmak. Bakın bunu buraya yaklaştırırsanız ne yapıyor? Bunu buraya geldikçe ışınları geriye doğru açar. Top geri, K'ya kadar K'ya doğru giderse ışınlar arasını açarak burası ne yapacak? Daralır. Ama topu siz bu tarafa çekerseniz ışınlar birbirine yaklaşacak ve halka dediğimiz şu aydınlık bölge artacak. Doğru. Gözlemciyi K'dan L'ye getirmek. Hayır. Buraya geldikçe ışınlar arası büyüyecek. Büyüyünce de belki kaynağı hiç göremeyecek. Olmadı. Topu L'ye getirmek. Ha, K, e, gözlemci K'dan L'ye gelmesiyle ne olmuş oluyor? Topa yaklaşmış oluyor. Şimdi siz topu L'ye getirince ne oluyor? Yine top gözlemciye yaklaşıyor. Aynı şey. Işınların arası açılır. Halka, yani aydınlık halkalı bölge küçülecektir. Bu da olmadı. Biz artmasını istiyoruz. A seçeneği arkadaşlar. Evet, altıncı sorudayız. Karanlık bir ortamda düzlem ayna, top ve noktasal ışık kaynağı düşey düzlemdeki bir perde önünde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre perde üzerinde oluşan tam ve yarı gölge aşağıdakilerden hangisine benzer? Ön, öncelikle biz burada kaynaktan topa ışınlar çizelim.
Çizdik. Burada normalde şöyle bir tam gölgemiz oluşması gerekiyor mu arkadaşlar? Evet. Şimdi bu kaynağımızın burada bir görüntüsü oluşacak. Aynı uzaklıkta. Ve bu kaynaktan bakın e, aynadan çıkan ışınlar da ne olacak? Topa gelecek. Bakın topun yarısına alt tarafa geçmeyecek ışınlar. Bir de buradan yukarıya doğru gidecek. Bakın şöyle. Şurada dikkat ederseniz şöyle yarım gölge, yarım bak şöyle kesiyor, kesik burası. Yarım bir tam gölge oluşacak. Yarım bir tam, tam gölge. Ve bu ışınlar, aynadan gelen ışınlar şu etrafı kısmen aydınlatacak. Bakın gördüğünüz gibi. Fakat buradan gelen ışınlar şurayı kısmen aydınlatamayacak. Şu alt tarafı kısmen aydınlatamayacak. Bakın şurayı karalıyorum. Aydınlatamayacak. Ne oldu? Bakın koyu, ortada yine şurada bir tam bir koyu, etrafta ise aydınlık. Onu kim? Aynanın üzerinden gelen ışınlar yapacak. Yani cevabımız B. Unutmayalım arkadaşlar. Bununla şunun arasında bir fark var bakın. Şöyle yaparsa buraya kaynağı koyup buraya da topumuzu koyarsanız bakın şu şekliyle kaynağımız burada. Şurada aynamız olduğunu düşünürseniz bu durumda kaynak burada, bakın kaynak burada görüntüsü bu şekliyle bir tam gölge oluşurken arkadan gelen ışınlar ne oldu? Ortada bir tam gölge, etrafta da yarı gölge oluşturdu. Şimdi bununla bu farklı. Niye? Dikkat ederseniz tam burada bittiği yerde, yani üst tarafta duruyor aynamız. Bu ışınların illaki şu alttan çizemiyorum bakın. Şunun gibi oluşturamıyorum. Niye? Kaynaktan çıkan ışınlar ayna üzerinden geçmek zorunda. E, aradaki farkı e, dikkat edelim. Evet arkadaşlar, yedinci sorudayız. Karanlık bir ortamda düzlem ayna, top, noktasal ışık kaynağı düşey düzlemdeki bir perde önünde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Hangileri tek başına yapılırsa perde, perdedeki tam gölge alanı artar. Önce biraz önce anlatmıştım arkadaşlar. Bir önceki soruda bunun gö- görüntüsünü de alacağız. İkinci bir kaynak gibi davranacak. Ve gördüğünüz gibi ne yaptı? İçeride bir tam gölge. Evet, etrafında da bir yarı gölgemiz oluştu. Diyor ki hangileri tek başına yapılırsa tam gölge olanı artar. Düzlem aynayı topa yaklaştırmak. Evet, buraya yaklaşırsanız düzlem aynayı ne yapar? Görüntü de aynaya olan uzaklığı azalması lazım. Şimdi ayna ışığa, ışık kaynağına yaklaştı. Kısaldı mesafe. Bu da kısaldı. O halde bu öne doğru geldiği takdirde ne yapacak arkadaşlar? Bakın şu ışınların arası açılacak. Yani şurası tam gölge ya. Tam gölge büyüyecek. Oldu.
Düzlem aynayı kaldırmak. Kaldırdığımızda tek bir kaynağımız olacak. O da şu büyük bölgeyi oluşturacak ve bu bölge hiç ışık almayacak ve tam gölge artık e, e, şu büyük sınırlarla belirlenen yarı gölge yerine geçecek. Bu da olur. Topu ışık kaynağından uzaklaştırmak. Topu ışık kaynağından uzaklaştırmak demek arkadaşlar. Bu tarafa, ışık kaynağı bu tarafa doğru gelmek demektir. Bunu bu tarafa doğru getirirseniz e, hangilerden topu ışık kaynağına yaklaştırmak. Pardon, ters okuyorum. Topu ışık kaynağına yaklaştırmak demek. Bu her bir ışının arasını açmak demektir. Işınların arası açılınca yarı gölgede büyür, tam gölgede büyür. Bu da doğru, o halde cevabımız E seçeneği olur. Sekizinci sorudayız. Bir top ve noktasal ışık kaynağı düşey düzlemdeki perde önüne şekilde gibi yerleştiriliyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Perdedeki gölge alanı, alanı topun kesit alanının iki katıdır. Bunu nasıl anlayacağız arkadaşlar? Burada bakın, şuraya çizeyim ben bunu. Daha kolay olur. Burada kaynağımız var ve şurada topumuz var. Topumuzun yarı çapına bakın R, burası çap olduğu için iki R diyelim. Ve şurada da perdemiz var. Şimdi çiziyorum bakın. Buradan topumuzun kesit alanını çizdim. Ve burada da şöyle gölgenin çapı oluşuyor dikkat ederseniz. Şu mesafe ne kadar? iki D. Bu mesafe ne kadar? D. Şimdi orana bakalım. Benzer üçgenlerden iki bölü üç sayı, kat, kat sayılarını aldım. Eşittir iki R bölü o zaman burasına x dersem o da üç R olmak zorunda. Demek ki burası üç R oldu. Ne oldu? Kesit alanının iki katı. Hayır. Kesit alanı R iken pi r kare iken bakın arkadaşlar S olursa bunun yarısı nedir? Bakın üç R oluştu ama biz burada iki R olarak kesit alanını değil çapını aldık. Burada da bu çap, onun çapı oluştu. E o zaman pi bunun yarısı nedir? bir buçuk üç R bölü ikinin karesini aldığınızda dokuz bölü dört S olacaktır bir öncekine göre. Ne oldu? İki katı mı? Hayır, değil. Diyor ki ışık kaynağı K noktasına getirilecek. E, perde de L noktasına getirilirse oluşan gölge ne olur? Bakın buraya getirdik. Bunu da perdeyi de buraya koyduk. L noktasına getirdik. Ne oldu? Şimdi buradaki alan değişmez diyor. Değişiyor arkadaşlar. bire bire o zaman bir, iki, üç, bire üç oranı oluyor. O zaman burası iki R ise bu da e, altı oluyor. Yani üç kat oluyor. Oluşan alan değişmez diyor. üç kat oluyor. Nasıl değişmesin değil mi?
Evet. Perde L noktasına getirilirse gölge alanının kesit alanının dört katı oluyor. Ha, bunların hepsi burada dururken bakın tekrar çiziyorum. Burada kaynağım var. Burada topum var. iki R. Burada bir tık geriye alıyorum. Şu perdeyi buraya alıyorum. Burada iki D oluyor perdenin uzunluğu. Çizdiğim zaman şöyle biri ikiye dört şu üçgenin alanı bakın. Şu küçük üçgenine şu büyük üçgeni oranlıyorum. iki küçük kenarı, büyük kenarı da dört. iki bölü dört yani bir bölü iki. Burası iki R iken burası dört R olacak. R iken S ise pi iki R iken alanı dört S olacak. Yani dört katı oluyor. Bu ifade de doğru. Cevabımız C seçeneğidir.